Birden fazla tedavi seçeneği var ve bu tedavileri hastaya göre seçmek gerekiyor. Ama her hastaya sadece tek bir tedavi uygulanacak diye bir şey yok. Bazı farklı teknikleri aynı hastada uygulayabiliyoruz. Buna da kombine tedavi diyoruz. Evre bir, iki, üç hemoroidler varsa bunlara lazer tedavisi uygulanabiliyor. Aynı zamanda yine hemoroid besleyen damarı bağlayarak hemoroidal arter ligasyonu yapabiliyoruz. Bunlar da açık yara oluşturulmuyor. Fakat büyük dış hemoroidler, evre dört hemoroidler varsa bu hemoroidlerin mutlaka cerrahi olarak çıkartılması gerekiyor. Hastanın durumuna göre, hemoroidlerin evresine göre hangi hemoroidi ne yapacağımıza karar veriyoruz. Bu tedavi kombinasyonları hastada çok daha etkin sonuç veriyor ve daha da konforlu oluyor.